C ve D birer rakamdır. Kök içerisinde 0 tam yüzde CD bir rasyonel sayı olduğuna göre C yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye sorulmuş. Şimdi kök içerisinde 0 tam yüzde CD sayısı rasyonel bir sayıymış. Demek ki kökten çıkabilecek. Kökten çıkabilmesi için de buradaki CD sayısının da tam kare sayı olması gerektiğini söyleyebiliriz. Gelebilecek değerlere bakacak olursak 0 tam %1 sayısını yazabiliriz kökün içerisine. Aynı şekilde 0 tam %4, 0 tam %9, 0 tam %16, 0 tam %25, 0 tam %36, 0 tam %49, 0 tam %64 ve 0 tam %81 sayıları gelebilir. C yerine yazılamayacak rakamı aradığımız için yazılabilecek rakamlara bakalım. Öncelikle 0 rakamının yazıldığını görüyoruz. O yüzden 0 rakamı gelebilir diyebiliriz. Aynı şekilde 1 rakamını da görüyoruz ve 8 rakamını da görüyoruz. Ama 5 rakamını göremediğimiz için doğru cevap B seçeneği olacaktır.